Dair haberler çok sık değişiyor. Dolayısıyla bu kadar belirsizliğin fazla olduğu yerde, kirli bilgi akışının olduğu bir yerde borsalar bunlara aynı reaksiyon gösterir.
Evet.
Yani en ufak bir pozitif haber kırıntısı bir anda borsayı yukarı çıkartırken kötümser bir hava ise bir anda borsanın %10 değer kaybetmesine sebep olabilir. Tıpkı ilk açılış gününde, Çin borsasının açılış gününde yaşadığımız gibi. Ben bu tip vakalarda borsayı takip etmekten ziyade bu işin reel sektörü olan etkilerinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü borsadaki toparlanma hemen hızlı olacaktır. Ama bunun reel sektör olan etkilerinin absorbe edilmesi belki bir yılı alacak. Dolayısıyla bizim bakmamız gereken indikatörler işte büyümeye ne oldu, ihracat ne oldu, turizm, enflasyon, hani bu gibi ekonomik göstergelere bakmak bence daha doğru.
Peki yani orta ve uzun vadeye baktığımız zaman ekonomi, yani Çin önemli bir üretici. Bazı firmalar, birazdan grafiklerimizde daha detaylı bir şekilde aktarıyor olacağız ama Çin ekonomisi somut manada ne kadar etkilenir? Yani bazı ülkeler işte üretim yerlerini Çin'den işte alıp farklı ülkelere, yine iş gücünün daha ucuz olduğu ülkeler, işte Hindistan ya da işte Bangladeş ya da farklı ülkelere taşıma gibi bazı planları var. Batılılardan gelen sinyaller, analizler o şekilde. Çin bu noktada ne kadar etkilenir? Büyüme hızı düşer mi? Bir ekonomik krize girer mi?
Şimdi iki şekilde dermek lazım. Bir, orta vadedeki etkiler, iki uzun vadedeki etkiler. Şimdi baktığımız zaman Çin 2003'teki SARS'ı görece zayıf atlatmıştı. Yani Çin o sene belki ikinci çeyrekte %2 bir büyüme kaybı yaşadı. Ama daha sonra çabuk toparlandı ve o sene %10'luk bir büyüme kaydetti. Ama şimdi 2003'teki gelişmelerle şu anki gelişmeler aynı değil. Demin de siz bahsettiniz. Birinci olarak 2003'teki Çin ekonomisinin küresel ekonomiden aldığı pay %4'tü.
Evet.
Bugün Çin bu payı 4 kat arttırdı. %16. Yani Çin'deki en ufak bir gelişme küresel ekonomiyi daha fazla etkileme potansiyeline sahip. İki, Çin o dönemde ihracata dayalı bir büyüme modeli geliştiriyordu. Dolayısıyla iç talepteki daralma Çin ekonomisini çok fazla vurmuyordu. Mesela 2003'te Çin ihracatını %35 arttırdı ve bu sayede büyümeye devam etti. Öteki taraftan bu tip vakalar daha çok hizmetler sektörünü vurur. Şimdi o zamanlar Çin'in hizmetler sektörünün ekonomideki ağırlığı %40'tı. Ama bugün %50. Dolayısıyla hizmetler sektörünün ve Çin ekonomisinin daha fazla etkilenmesini bekliyoruz bu sefer.
O zaman Çin ekonomisi etkilenirse biz de dünyada etkileniyor ciddi bir şekilde, doğru mu?
Tabii. Şimdi şu ana kadar ki yapılan tahminler, yani nokta atışı bir tahmin yapmak çok mümkün değil. Çünkü çok fazla belirsizlik faktör var. Ama Çin ekonomisinin bu sene %5,5'a kadar büyümesinin gerilebileceği konuşuluyor. Şu anki çünkü yılbaşındaki beklenti %6 büyüyecekti Çin'in.
Ve şu anki beklentiler %5,5 ve bu Çin'in 1990'dan sonra kaydedeceği en düşük büyüme rakamı olabilir. Şimdi belki şunu diyebilir seyircilerimiz, ya 5,5 büyüme yani Türkiye standartlarına çok iyi. Ama Çin standartlarına düşünecek olursak çok parlak bir rakam değil.
Şimdi